Selam dostlar, herkese merhaba. Kantik Online kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz bomba gibidir. Yeni bir gün, yeni bir videoyla tekrardan sizlerle beraberim. Alex Hunter serimize, kariyerimize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tekrardan sahalara dönmüştük. Bir önceki bölüm gerçekten keyifliydi, zevkliydi. Arkadaşımızı oynadık, kupalar da aldık. Kupa da aldık daha doğrusu. Ve şimdi Alex Hunter'a dönüş yapıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız, ne maceralar bizleri bekliyor. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi her oyuncu sakatlanır. Nasıl döndüğün önemli. Bize desteklerini esirgememiş Henry ve diğer arkadaşlarımız. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet. Birlikte kazan, yalnız kaybet. O sondaki cümle biraz şüphelendi. Şüphelendirici. Bakalım. Aha, haberler var. Tabi ben oynadım kardeşim. Tabii ki de şey olacak. Tebrikler kanka, bunu hak ettin. Güzel. Evet arkadaşlarım, RTX 4080'de full grafikte oyunumuzu oynuyoruz.
You ready?
Yeni anakarta, yeni SSD'ye, yeni RAM'lere ve yeni işlemciye geçtim. O yüzden bir tık daha her zaman olduğu gibi daha da canlı bir şeyimiz var. Sistemimiz ve oyunları o şekilde daha rahat oynayacağız. Kayıt altına alacağız.
All right, let's get on the field and kick around a bit.
Aslında sakatlıktan iyileşmişiz gibime de geliyor.
Maybe give it a few more days, yeah?
Ama hazırlık yapıyoruz.
That's what you said a few days ago when the doctor cleared you.
Tam iyileşmemişiz.
I don't want to end up like that.
Harbi güzel seri yapmışlar.
You never had the kind of rehab you had.
Belki daha bir bazı yerler doldurulabilirdi.
Your club sent you halfway across the world for the best physios.
Ama
Plus, Dad's knee was like totally blown out.
Los Angeles'tayız.
Come on, getting hurt is part of the game.
Kardeşle beraberiz.
<laughs> Oh, yeah? What would you know about it?
Bak.
How about breaking my leg when I was 14?
Oğlum yoksa hala sakatlıktan kurtulmadık mı?
Having quack doctors tell me I'll never play again. I learned a bit from that.
Ya koltuk al.
Sorry.
Koltuk var. Cıgır cıgır sesler geliyor ya.
I didn't know.
How would you?
Hareket ettikçe ben rahatsız oluyorum.
Look, it's just the level that I need to be at, that I was at, the margins are so slim.
Çok ufak yaşta yıldız oldu ya.
Something like this could make the difference.
O kötü. Bakayım ayağı kötü.
It's a real obstacle, you know?
Evet doğru.
Obstacles. I lost my mom when I was 8. How's that for an obstacle? How about trying to make it in the women's game while juggling school practice, travel matches? Ever tried doing your homework in the back of the bus?
Ablamızı da futbolcu yapacağız kendimiz gibi.
Playing 90 minutes, getting home at 2 a.m., then having to go to school the next day, barely able to keep your eyes open?
Step sister.
All just for some college recruiter, hoping he might notice you've got some talent.
Evet, step sister. Biz de step brother oluyoruz.
You know, I don't have some big contract waiting for me.
Brothers.
All I'm doing is fighting every inch of the way, every day to play the game I love. And there's you, telling me you won't fight right now to get back what you already have?
Karı da her şeyi böyle özgüvenle anlatıyor ya, helal olsun. <laughs> Bizimki diyor ne anlatıyor bu diyor.
So this is what having a little sister's like.
Dur aman daha ne çabuk şey oldun ya.
Too much?
Nah. Bang on, Kim. I think you can bend a few crosses into the box for me.
Step mi tep de olma. Yani aynı baba oğlum.
I'm worried I might be forgetting what it's like to score goals.
Olsun, aynı ana olsa da sıkıntı.
On a platter. All day, every day.
Sonuçta öz kardeşler sayılır.
Yeah, I'm going to hold you to that.
Aha. Bizim stat. Dayı bunu antrenman yapıyoruz. Ben bu antrenmanı geçeceğim. Bir sallayalım. Haydi görüşürüz. Evet, antrenmanı bitirdik.
Not bad, looking pretty sharp.
Hiç fena değildi. Doğru. Bayağı iyi oynadık. Aa baba.
Well played, Hunter.
Hangi Hunter?
Different class.
Thanks, Dad. Feeling pretty good.
Alex Hunter.
Yeah? Wasn't talking about you.
Bak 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 bak.
So you're good to go then? That's great. Groundsman wants his pitch back.
Efsane geri dönüyor.
You sure you're fit to play, son?
Hadi bakalım inşallah.
100%.
Good. Already told the club. They're expecting you next week.
Hangi kulüp? Ben Atletico'dayım dayı. Los Angeles'a gelmem bir daha. Hah tamam. Hala Madrid. Şimdi forvet partnerimizi biz paso doyurmamız lazım. Aç kalmaması lazım.
Così non si gioca, stai sempre scappare via.
Adino.
Attaccare, devi affrontare. No, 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 ma non ci credo. Anche i bambini dell'asilo sanno difendere meglio di te. Ma va, va, va.
<laughs>
Alex, welcome back. Come, sit. Sit. The medical team, they tell me that you are fully recovered.
Evet, atlattım.
Knees just like new. Ready to go.
This is like music to my ears. Since you have gone away, it's not been a good moment for this club.
Yaşarız tabii ki de. Daha çok yaşayacaksınız.
Our movement in the final third has been poor. We have no penetration and no chemistry.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Well, I can't wait to get back on the pitch, Dino. It's been the longest few weeks of my life.
This injury, I think, has lit a fire in you, no?
Evet, şimdi hırsına yenik düşme der.
Kind of more worried about you right now.
I cannot lie. The pressure is like nothing I have ever known. Every day, even in the papers, they criticize us. The fans, too, we are behind in the league, and they boo us even when we try hard.
Maybe I can help change that.
There is a dagger above me. The president has lost faith in me.
Oha. Ben senin kıçını da kurtaracağım.
If we don't win some silverware soon, I think my time in this club is done.
Rahat ol.
Every day I try to remember why it is I love this game so much.
Seni başkan yapacağız oğlum. Bekle. Seni asıl hoca yapacağız.
Yes.
Kim bu?
Hope I'm not interrupting.
Oo.
Just wanted to say it's good to have you back, Alex.
It's good to be back, partner.
<laughs> Bunun için mi? İyi tamam. Ona da okeyiz. Şimdi Charlie Biet demiş. Kanıtla demiş. Döndü. Ablamız da demiş. Anamız da babamız da. Bakalım. Dönelim o zaman. Yedekten gireceğiz dayı. Tahminimce öyle. Yedeğiz çünkü. Aa, dur bakalım. Allah Allah. Şimdi bak ne diyor. Maksimum partnerlik reytingine ulaş. Griezmann'a 6 asist yap. Kupa kazanarak Dino'nun kıçını kurtar. Tamam, senin için de varım ben. Rahat ol. Evet arkadaşlarım, La Liga Santander. Sakatlıktan döndük. Atletico Madrid Girona maçı. Günümüzdeki Girona bayağı bir iddialı konuma gelmişti aslında hatırladığım kadarı. Girona takımı diye öyle hatırlıyorum. Spiker hala yok dayı. Hala yok. Acaba dedim oyunu İngilizce yaparsam hakem spiker konuşur mu yani İngilizce konuşur mu tek? Çünkü bilmiyorum, Türkçe dil olduğu için spiker konuşmuyor da olabilir. Emin değilim. Bakalım onu ben sanırım bu sene bunsuz oynayacağız. Haydi bismillah. Gazamız mübarek ola. Şimdi dayı partnerle de iyi paslaşmak şey yapmak lazım. Partnerimizin de şeyini görüyoruz malum. Evet, evet be. Griezmann'a iyi asist yaptık. Aferin Pampa. Koş koş koş. Griezmann severim he. Saçları niye kısa ora bilmiyorum. Yani Fransız diyeceğim bir topçu o. Sanırım İtalyan kökenli de olabilir. Emin değilim. Antone Griezmann. Anton Griezmann. Ama iyi, iyi pas verdim. Güzel. Formamız da kıyak. Bu lavuğa asist yapmaktan ben gol atamayacağım. Ama hallederiz. Ah Anton. Salla, aferin. Griezmann'ın pasıyla güzel bir gol attık. Sakatlıktan döndük. Asistimizi de yaptık. Golümüzü de attık. Bence çok güzel bir başlangıç yaptık. Takımımızı şaha kaldıracağız. Dino'nun kıçını da kurtaracağız arkadaşlar. Anamızın dövmesini yaptırdık buraya. Mam. Çok güzel pas istedik. Yerinden ayrılma muhabbetini hiç sevmiyorum. Oo! Harika bir gol. İşte.
Mekan bizim. Carrasco, Griezmann, Hunter. Güzel. Sahalara çok iyi bir giriş yaptık. Dayı. Vallahi billahi. Baksana. Hey maşallah. Hey maşallah. Gir içeri. Pas istiyorsun. Ah be salak herif ya. Oy Allah'ım. Ya ne güzel asist yazacaktı ya. Evet, maçımız bitti arkadaşlar. Gayet iyi bir skorla maçı aldık. Gol ve asistimiz var. Güzel. Sakatlıktan döndüğümüzün ilk maçı böyle iyi oynamamız bence gönüllere taht kurdurdu. Güven verdi, huzur verdi. 3 şut 2 gol. Ben daha çok böyle oyunculara yönelik davrandım.
The way you played today, it was like you'd never been away, full of skill, pace, vision.
Evet.
Your presence has completely changed this team, especially in the final third of the pitch.
Çok hazırlandım. Çok iyi hazırlandım. Hem mental hem fiziksel hem ruhsal hem psikolojik hem fizyolojik her şeyden yaptık. Şöyle bir şey diyeceğim.
I'm just doing what the gaffer asked me to do. I think we were set up really well today, made it possible to play to our strengths.
And how would you explain the management team's inability to find a solution to regularly win games in your absence?
Ya yürü git. Ben oynadım oğlum.
All due respect, but I'd rather focus on this result and how we can continue to improve for the rest of the season.
Aa, güzel soru. Aferin.
We've got an incredible manager and some of the best coaches in the world at this club, and I think our shape and tactics proved that.
Aferin. Eleştirmedik hocamızı.
Alex, welcome back and congratulations on the victory.
Teşekkür ederim muhabir. Adın ne?
Nice one.
Muhabir. Tamam. Destek mesajları gelmiş galibiyet üzerine. Tamam. Takım arkadaşımızla bayağı bir gelişeceğiz. Antrenmanı tamamlayalım. Evet, antrenman vardı. Onu tamamladık. 18 Mart'tayız arkadaşlar. Bilbao maçında. Bilbao maçımız var. Deplasmandayız. Nisan, Mayıs. 2 ayımız var. Bakalım 2 ay içerisinde kaç maç oynayacağız ve bakalım ligin son haftalarına kadar zirveyi takip edeceğiz mi? Yaklaşacağız mı? Ben de merak ediyorum. Asist yapıyoruz zaten Griezmann abimize. Dino'yu da kurtaracaktık. Kupa kazanarak lig veya turnuva. İkisini de alacağız. Bunu buraya yazıyorum. Griezmann'la da en üst seviye partnerliğe ulaşacağız. Ha, cami. Atletik Bilbao. Bence cami odayı. Atletik Bilbao şeye yakın bir yerde ama tam değil. Endülüs'e. Olabilir mi lan? Sanırım. Ama onların da ayrı bir şeyliği var. Barcelona neyse bunlar da hafif o şeyde. Kendi adamlarını oynatıyorlar zaten.
Haydi bakalım. Haydi. Oh be Allah'ım. Oğlum 5.4'e düşürdü. 4 nokta şeye düşürdü. Oo! Harika bir gol. Harika. Baba ayağımızın tozuyla her yeri yok ediyoruz. Güzel, güzel. Ne dediği anlaşılmıyor. Spiker olsaydı anlaşılırdı da işte. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Çok güzel. Griezmann. Oley be. Aa, ama niye benim Griezmann şeyini düşürdü? Birlikteliğimi düşürdü. Kıskandı herhalde. Bence kıskandı. Ben gol attım diye. Griezmann kaç birader? Vur. Oo! Harika bir gol. Harika bir asist. İyi ikili olduk. İyi ikili olduk. Güzel. Sakin ol diyor. Sakin ol diyor. Baksana oğlum ya. Zeka dolu bir pas. Ama müthiş bir bitiriş. Evet. Maç bitti. Kazandık. Güzel bir şekilde, güzel bir skorla kazandık arkadaşlar. Hadi hoca. Aferin hoca. Alex geldikten sonra takıma büyük bir enerji geldi. Enerji patlaması yaşıyorlar. Tabii ki de yaşayacaklar. Ben geldim çünkü. Eksik olan yeri kapadık.
Here I am with today's man of the match.
Evet, işte maçın adamı. Tabii canım. Herhalde diyeceğim. <laughs> Diyeceğim ne? Yok lan. Tabii canım. Sonuç daha önemli. Tabii canım diyeceğim.
Right. I sort of forgot about that, actually. No way I have a match like that without incredible support out there. And that is exactly what I had.
Biraz da böyle olsun değil mi?
Is this type of recognition meaningless to you then?
Nah, definitely not meaningless, but I don't spend the whole week preparing to be man of the match, you know?
Oo.
I focus on doing my job the best that I possibly can and helping out the team.
A commendable attitude, Alex.
Aferin lan Alex.
Thank you for speaking with me.
Cheers.
Evet, 1 Nisan 1 Nisan şakasını bakalım nasıl yapacağız Levante karşısında. Hunter olarak 81 gücündeyiz. Gücümüz yükseliyor dayı. Allah var. Bakalım. Kelly, zorlu deplasman fikstürler var. Her saniye maçın hakkını vereceğiz. Eğer kupa kazandırırsan seni bu takımın oyuncusu olarak düşünürüm diyor.
Hadi bakalım. Evet, Levante maçımız. Bakalım çok bir şey yoksa gollerimizi, asistlerimizi gösterip bu karşılaşmayı daha geçmiş oluruz arkadaşlar. Önümüz uzun çünkü. Valla kaç puan? 65, 65. Oo. 70. Yanlış görmediysem. İkinciyiz ama avarajda. Hemen arkamızda Real Madrid var. Hemen arkamızda Real Madrid. Önümüzde Barcelona var. Hadi bakalım. Uf be! Harika bir gol be. Koş kameraya, koş kameraya. Oğlum pas ver, pas ver, pas ver. Atamıyor şerefsiz ya. Sonunda attık ya. Attırmak istiyordum. Atmak istemiyordum dayı. Neyse, sağlık olsun. En azından kurtardık. Ligde hala yolumuza devam ediyoruz. Son dakika golü. Griezmann'a attıramadık yani, ne yapayım. Evet arkadaşlar. Güzel bir gol attık. At diyor. Maçı daha çok kazanırız biz diyor. Griezmann'la partnerlik biraz daha yükseldi. 4 Nisan antrenmanı geçelim. Evet, antrenman dönüşü partnerlikmiş.
Good workout?
Neymiş?
Feeling great, mate. Ain't a defense in the league can get near us.
Ben sen arada bir seni sevmiyorum Griezmann.
Feels a bit easy, doesn't it?
Sana adam akıllı paslar atıyorum. Konsantrasyonu bozmamak gerek.
Don't let it get to your head, mate. They might figure us out eventually.
Not if we stay one step ahead, my friend.
That's the plan. Just got to keep working. Am I right?
Too right.
Şey gibi. Galatasaraylıyım şimdi. Icardi, Osimhen gibi. Dzeko'yla En-Nesyri diyemeyeceğim. Beşiktaş'ı pek hatırlamıyorum. Yani partnerlik mevzusu olarak. Çift forvet ya da gizli forvetle beraber iş çözülüyor. Deportivo maçı var. Aklıma şu geldi. Bu hatırlarsanız bir önceki sezonun sonunda bize dendi ki İngiltere daveti var. Milli takım maçı oynayacağız. 18'e o umutlarla başladık. Sakatlık oldu ama eyvallahtı. Sakatlık öncesinde de hiç bir İngiltere milli takımıyla ilgili haber gelmedi. Şimdi de gelmedi. Bir mesaj bile atmadılar yani. Çok absürt geldi. Oysa 18 oyununda Dünya Kupası var. Ama ona dair bir emare hiç yok. Bakalım, en çok merak ettiğim o. Acaba milli takım muhabbetini döndürecekler mi? Ben de bekliyorum. Çok dikkatimi çekti. Hatırladım az önce. Böyle bir şey vardı diye. Bakalım ne olur.
Çok güzel. Griezmann. Al abicim. O offside ya. Ama ben sana atmadım. Sen kaybol ya. Bir yürü git. Allah aşkına ya. Oğlum forvetin arasına girmeyin. Ben sana attırmayacağım ya. Aferin, çok güzel. Çok güzel. Bunu atman lazım. Kötü pas diyor. Aa, kötü pas diyor. Ciddiyim, buna kötü pas diyor. Asist bana yazıldı mı? Yani golü Griezmann mı attı? Atmış olması lazım. Yani adama çarpmadı değil mi rakibe? Gol kimin adına yazılacak? Buna kötü pas dedi dayı. Tam yani adam da değmemiş dayı. Sydney. Tamam. Buna kötü pas dedi ya. Onun ben... Neyse biz asistimizi yapalım. Versene lan ibine. Oğlum versene. Sen de biz kankayız. Oo. Buna iyi asist diyor. Niye böyle bir şey diyor? Neyse görevimizi yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Yapıyoruz. O zaman sıkıntı yok. Konuşamadım. Şu maçları geçelim hızlı hızlı ya. Sahneleri daha çok seviyorum ben. Oynamasından ziyade. Çok güzel kaçtık. Aa, vuramadı. Ya yerinden ayrılma. Nasıl diyorsun ya? Çok güzel. Oy! Niye düşürüyor acaba ya? Griezmann kıskanıyor diye mi? Çok güzel. Oo, harika asist. Ama Griezmann'a atmadıktan sonra bir manası yok. Güzel. Rahat bir galibiyet almaya gidiyoruz dayı. Aferin. Güzel. Bu Saul ne yaptı ya? Dayı biz asist yapamayacağız başka Griezmann'a belli.
Yeniyoruz. O da olur. Griezmann kaç abicim. Salak senin vuracağın topa. Ver birader. Aa, gol attık lan. Aa, attırdık. Gol attık diyorum. Ben dışarı çıktı zannettim. Oğlum herkese gol attırıyoruz. Bu Griezmann'ı attıramıyoruz. Yanlış tercih yaptım ya. Griezmann'ı almayacaktım. Dele Alli'yi yapacaktım belki mesela. Yani kendim gol atacaktım. Ona hiç dikkat etmedim. Dedim aynı takımdan dedim. Adamın ekmeğinden oynamayalım dedim. Başka kulüp bulmakla uğraşmasın. Salaklık, eşeklik yapmışız. Bitir. Evet, bitti. Maçımız bitti. 5-0 net bir skorla kazandık. Griezmann lanet olsun. Beni yine deli etti. Yok dayı yok. O adamdan adam olmaz. Rakibin umutlarını söndürdük. Gol atamadık bugün. Asist yaptık. Bayağı da asistimiz var. Maçın adamı bence olmalıyım ya. Evet arkadaşlarım, forvet partnerimizle telepatik olmuşuz. Yani üste gitmişiz dayı. Yani lig şampiyonu ol. Partnerlikte de 88-81. Griezmann, adam ke. Adam ke vallahi billah. Partner maksimum 6 asist Griezmann'a. Oğlum 5 değil miydi? 6 nasıl oldu? Allah Allah. Doğrudur.
Well done. If
Evet. Partnerlikle bakalım yine bir videomuz var. Antrenman vardı. Onu yaptıydık.
So this is the secret to our success? You training all day, every day?
Aa.
Gotta stay sharp, bruv. My close control needs to be out this world if I'm going to keep up with you.
Vay, doğru dedi.
You're looking all right out there to me. Sometimes things just click.
Too right. Just don't want it to stop clicking.
Think you can do it faster than me?
Aa. Görelim bakalım. Görelim bakalım diyeceğim.
You're good, mate. But you're no Dennis Bergkamp.
<laughs>
Oh? And so you think you got a touch like him, do you? Prove it.
Aha. Ne var?
All day long, pal.
Aa, antrenman mı yapacağız beraber? Göstermelik mi yoksa? Aa. Yedim seni. Pikachu. Aa. Andiamo, andiamo. Allah beni geçiyor. Topu bak şimdi şey yaptık. Beni geçiyor.
Tamam, ben attım. Kim birinci oldu? Hunter. <laughs> Griezmann. Hehe. Ben de kapışamazsın oğlum. Evet arkadaşlarım, bölümü burada sonlandırıyoruz. Eibar maçımız var. 33. maçı oynamışız. 34. maçı oynayacağız. Ligde arkadaşlar 74 puanlıyız. 76 puanla Barcelona var. Real Madrid 72 puanda. Çok çok az kaldı. Beni izlemeye devam edin. Kanala abone olmayı, videoya beğeni atmayı unutmayın. Alex Hunter'ın bir sonraki bölümünde görüşürüz. Hoşça kalın.